Merhaba arkadaşlar, sevgili ve değerli izleyiciler, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle yepyeni bir Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkının en güzel paylaşımlarıyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce eğer videomuzu beğendiyseniz ve devamının gelmesini istiyorsanız bol bol yorum yapmayı ve destek olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bildirim butonunu basın ki videolarımızı ilk izleyen siz olun. Özge Yağız ve Gökberk Demirci aşkı sevilen çiftimiz. Favori çiftimizin en özel karelerini, aşk dolu güzel paylaşımlarını sizler için sunuyoruz. Umarım beğenirsiniz. İyi seyirler.